Kıymetli seyircilerimiz, Bayburt'umuzun manevi önderlerinden bir güzel programla yine huzurlarınızdayız. Kabrinin yanı başında bulunmuş olduğumuz zat Tomlacıklı Hilmi Baba, diğer ismiyle de Hilmi Ekşi. Gönül zengini, sözü sedefle işleyen ve Ağlar Baba'nın övgüsünün sahibi. Kıymetli seyircilerimiz, Hilmi Baba Bayburt'un Tomlacık köyünde 1893 yılında dünyaya gelir. Babası Ekşioğullarından Abdullah Ağa, anası Nezaket Hanım'dır. Kendisi çevrede Tomlacıklı Hilmi Baba diye anılır. Gençliği türlü meşakkatlerle geçmiş, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'na katılmıştır. İstiklal Harbi sonrası köyüne dönmüş, Binnaz Hanım'la evlenmiştir ve 3 çocukları dünyaya gelmiş, üçü de erkek. Artık devamlı durağı Siptoros, yani yeni ismiyle Oruçbeyli Köyü olmuş. Ağlar Baba Hazretlerinin sohbet ve ilim meclisleri. Ki zaten Ağlar Baba Hazretlerinin ilk hallerinde duruma vakıf olan köylüsü ve büyüğü Tomlacıklı Beşir Hoca'nın da sıkı takibindedir Hilmi Baba. Hilmi Baba Erzincanlı Nakşibendi Mürşidi Halidi kolundan Hacı Fazıl Efendi'den intisaplıdır. Hilmi Baba'nın deyişlerini Tomlacıklı İzzet Ağa ve yakınları Taceddin ve Bahattin Ekşi çok söylerlermiş. İlim ve aşk meclislerinin mümtaz ismini Ağlar Baba Hazretleri bakın nasıl ifade eylemiş. Dört cihanın padişahı Nebi Zişan hürmeti, levh-i mahfuzunda ibka bin bir ismi hürmeti, çağrı yarın ol Horasan peri etem hürmeti, kevkebi hurşid içinde olduğum bilmez miyem? Bir hatasın Hilmi Baba düz sözün asdafını, cevheri dükkan telinden söyle gel iblağını, İhtiyarla et tefekkür söyle hak kelamını, iki bab zarfında mana aldığın bilmez miyem? Pervane oldu bu ağlar düştü cemal narına, sade narda değil yanma değil gir tevekkül babına. Et tahammül ağla yalvar var sabırın şehrine, işte üç bab eşiğinden geçtiğin bilmez miyem? Evet, Ağlar Baba Hazretleri Hilmi Baba ile ilgili olarak da bu güzel deyişini dile getirmiştir.
Ve yine Hilmi Baba'dan. Mevla emreyledi titredi kalem, evvel levh üstünde yazdı Bismillah. Resul-i Ekrem'e gönderdiği kelam, her sure başında geldi Bismillah. Aşıklar ederler naz ile niyaz, enbiyaya sünnet, evliyaya farz, İbadetin cemi beş vakit namaz, onun da miftahı oldu Bismillah. Topraktan yarattı Adem'i ilah, melekler sununa dedi maşallah. Secde emreyledi ol kadir Allah, evvel ruhlarımız dedi Bismillah. Kardeş Bismillah'ı sakın unutma, zinhar besmelesiz bir lokma yutma. Yatağına girerken de unutma, salih evladına sebep Bismillah. 1000 yıl ömrüm olsa seni överim, esmalar içinde çoktur değerin. Dilimden düşürmez boyun eğerim, Hilmi'nin canında candır Bismillah. Hilmi Baba böyle bir zat. Kıymetli izleyenlerimiz, Bayburt'umuzun mana önderlerinden, şairlerinden, gönül sultanlarından Hilmi Baba'nın kabrinin yanı başındayız. Tomlacık köyündeyiz ve Hilmi Baba'dan inciler devşirmeye devam ediyoruz. Kendi dilinden, bir saçı Leyli'ye olmuştur meftun, onun için kan ağlıyor gözlerim. Ben onun aşkından Mecnun'a döndüm, gece gündüz kan ağlıyor gözlerim. Nadan olanlara derdimi demem, gam yerem dünyada bir nimet yemem. Dünya zindan olmuş bir ferah görmem, hasretiyle daim ağlar gözlerim. Pervaneyim ateşine yanarım, kim ne derse her bir söze kanarım. Her mecliste onu anar ağlarım, onun için kan ağlıyor gözlerim. Hilmi der dünyaya kulak versene, açıp basiretin derdin görsene. Gözlerim ki ölüm gele bu sene, o hasretle kan ağlıyor gözlerim. Evet, Hilmi Baba demek ki İrşadi Baba gibi, Ağlar Baba gibi, pek çok Allah dostları gibi hani bu kahırlı dünyadan da bazen uzaklaşıp Allah'a ulaşmak için böyle de dertli dertli deyişler söylemiştir. Ağlar Baba Hazretlerinin yanini ve o güzel sohbetlerinde bulunmuş demiştik ya Hilmi Baba için. Bakalım Ağlar Baba için neler söylemiş Hilmi Baba. Gözlerin ağlıyor sinen yareli, kalbin huzurunda Baba irşadi. Nuru Muhammed'den geldin faniye, vahdedin bağrına daldın irşadi. İnci gibi ebiyatını düzersin, esrarı Kur'an'dan mana süzersin. Derviş olmuş Siptoros'ta gezersin, İbrahim Ethem'e döndün irşadi.
Arifi billahsın, nefsini kestin, arşın üzerinden seyfini astın, ruhlar mihrabına ayağın bastın, kondun gül dalına koca irşadi. Hikmettir kelamın, şekerdir sözün, hakkın cemaline mazhardır özün ve duha nurundan berk vurur yüzün, bu aşkın bahrine daldın irşadi. Hilmi bir gedadır, dönmüyor dilim, Arabi Farisi de yoktur bir elim, bu fani dünyada tez gelir ölüm, ruhuma Fatiha oku irşadi. Kıymetli seyircilerimiz, 1981 yılının Mayıs ayında Hakk'a eren Hilmi Baba'yı bizler de kabri başında Tomlacık köyünde bu güzel mekanda kısacık tarihçe hayatını dilimiz döndüğünce aktarmaya çalıştık. Bayburt'umuzun mana önderlerinin bir güzel programını da burada noktalamış bulunuyoruz. Bir başka mekanda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyoruz. Kalınız sağlıcakla.
Pusula Mimarlık sundu.